Herkese merhaba. Bitkilere Fısıldayan Adam kanalıma hoş geldiniz. Bayramın son günündeyiz. Kurban Bayramı'nın 4. günü. Bugün yine oğlumun yardımıyla videomuzu çekeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu dut yaprağından bitkiler için kalsiyum elde edeceğiz. Bu birkaç aşamadan oluşuyor. Ben ilk aşamasını size tarif edeceğim. İlk aşamada dut yapraklarını toplayacağız. Sonrasında bunların kurutulması, blenderdan çekilmesi var. Detayları bahsedeceğim. Ben evimizin, köydeki evimizin bahçesindeki dut ağacından şimdi biraz toplayacağım. Oğlum size dut yapraklarını gösterirken ben kovayı alayım yan taraftan. Yavaş yavaş başlayalım. Evet. Mümkün olduğunca şöyle en güzellerini kopartalım. Herhangi bir dut ağacından toplamanız yeterli. Hani cinsi falan önemli değil. Siyah dut olmuş, beyaz dut olmuş, aşı olmuş, aşı olmamış. Çok fark etmez. Önemli olan dut yaprağının, dutun yaprağı olması. Dut yaprağından bitkiler için kalsiyum elde ediyoruz. Toz haline getirip istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Güzelce kurutacağız. Sonrasında isterseniz elinizle ufalarsınız ama elinizle ufaladığınızda iri parçacıklar kalıyor. Ama kupkuru dut yapraklarını şöyle elinizle ufalayıp sonra da blenderın içerisine doldurup blender'a çekerseniz toz haline geliyor. Sonra da nemsiz kuru bir ortamda bir kavanoz içerisinde muhafaza ederseniz dilediğiniz zaman çıkartıp suyla karıştırıp bitkilerinize verirsiniz. Böylelikle bitkileriniz kalsiyum açısından da zenginleşmiş olur. Daha canlı, daha güzel gelişirler. Doğadan elde ettiğimiz bu besinler bence çok iyi. Kimyasallara bakarak keşke hep doğal ürünler kullansak ama her zaman bulamıyoruz. Tabii bu nedenle de kimyasalda başvurduğumuz oluyor. Az çok toplarken gördünüz. Ben şimdi burada birazdan videoyu sonlandıracağım. Ne kadar istiyorsam o kadar toplayacağım. Sonrasında güzel bir örtüyü serip gölge bir yerde kurutacağım. Güneşte kurutmamanızı tavsiye ederim. Güneşte kuruyan Yapraklardaki vitaminlerin çoğu gidecektir. Gölgede kuruması çok daha iyi. Güneş vurmayan gölge bir yere koyarsanız çok çabuk kuruyacaktır zaten. Yani yaklaşık bir 4-5 günde veya bir haftada çıtır çıtır olacaklardır. Sonrasında dediğim gibi ister elinizle ufalayabilirsiniz ama iri taneler kalıyor. Blender'dan geçirseniz yeşil bir toz elde edeceksiniz. Onu da güzelce saklayıp kışın bile kullanabilirsiniz. Bitkilerinize bol bol verin. Kalsiyum açısından zengin dut yaprağının kıymetini bilelim derim ben. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bayramın son gününde aramıza yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz. Bayramınızı tekrar kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.